Dikdörtgen formlu bir yoğurma kabının içerisine öncelikle suyumuzu ekledik. Arkasından mayayı koyuyoruz ve bir spatula veya tahta kaşık yardımıyla maya eriyene kadar kabaca karıştırıyoruz. Şimdi zeytinyağını ekliyoruz. Tekrar karıştırıyoruz. Unumuz geldi. Tek seferde ekleyelim. Hemen arkasından tuzu ilave ediyoruz. Yine spatula yardımıyla tüm malzemeler homojen bir şekilde karışana kadar spatula ile çalışmaya devam ediyoruz. Hamur istenilen kıvama gelince, yani hafif ele yapışan, malzemelerin karıştığı, yumuşak, kulak memesi gibi asla olmayan, oldukça yumuşak diyebilirim bir kıvama geldiği zaman kapağını kapatıyoruz ve 45 dakika beklemeye alıyoruz. 45 dakikanın sonunda hamuru izlediğimiz üzere önce kısa kenarından başlayarak bu şekilde ellerinize yapışabilir, hiç sorun değil. Katlamaya başlıyoruz. Önce ilk kenarı ortaya katladık. İkinci kenarı tamamen üzerine katladık. Şimdi diğer iki kenarı, uzun kenarları da birbirlerinin üzerine katlayacağız. Bu şekilde uzatabilirsiniz. Hamur ellerinize yapışır, hiç problem değil bu aşamada. Panik yapmayın. Ve son olarak bu kenarı da diğerinin üzerine kapatıyoruz. Ve tekrardan kapağını kapatıp bu sefer 30 dakika dinlenmeye bırakacağız hamurumuzu. Biraz da salladık hamur yayılsın diye. İkinci bekleme süremize geçtik. 30 dakika sonra tekrardan kapağını açıyoruz. Bu sefer yanımızda bir kase su var. Hafifçe elimizi ıslatıyoruz. Bakın hamur nasıl yayılmış. Şimdi daha kolay toplayacaksınız hamuru. Yine aynı bir önceki gibi, seferde yaptığımız gibi katlama işlemlerine başlıyoruz. Önce kısa kenarlar, Her seferinde elinizi ıslatın. Yapışıyorsa eğer hamur elinize çok fazla. Şimdi diğer kısa kenarı öteki kenarın üzerine tam olarak kapatıyoruz. Böyle çekin hamuru, iyice uzatın, sündürün. Evet. Şimdi diğer iki kenarı da birbirinin üzerine kapatıp tekrar kalıbın üzerine kapağı kapayıp bir 30 dakika daha beklemeye alacağız. Evet. Bu da son katlama işlemimiz oldu. Evet, 30 dakika sonra artık hamuru tezgah üzerine alabiliriz. Bu aşamada öncelikle hamurun üzerine bir miktar un eleyelim. Çok fazla unlamayalım. Üzerini kapatacak kadar. Şimdi kalıbı ters çevireceğiz. Evet, tezgahı da unluyoruz yapışmasın diye. Yine çok abartmayalım ama unlama kısmını. Şimdi kalıbı ters çevireceğiz ve hamurun tezgaha düşmesini sağlayacağız. Bakın çok kolay düşüyor. Hop. Kendini aşağı doğru bırakıyor. Evet. Tamam. Şimdi bir miktar daha unlayacağız üzerine. Ve hamur spatulası kullanarak dikdörtgen form vermeye çalışacağız. Ama bu şekil verme kısmına çok takılmayın. Çok fazla kurcalamadan hamuru kabaca dikdörtgen formuna getirdik. Şimdi bu noktada dilerseniz dörde kesebiliriz hamuru. 4 parça şeklinde pişirebiliriz. 2 parça şeklinde pişirebilirsiniz. Dilerseniz tek parça şeklinde de pişirebilirsiniz. Ben 4 parça pişirmeyi tercih ediyorum. Kullanım açısından da kolaylık oluyor bizim için. Ve böyle düz zeminli, borcam olması şart değil. Düz zeminli, sert zeminli ya da mutfak havlusu seriyoruz. Ve şimdi somunlarımızı tek tek hafifçe unladığımız havlunun üzerine alacağız. Spatula yardımıyla tabii ki. Bu şekilde zaten hemen kolayca gelecektir elinize. Fazla ununu silkeleyelim elimizde.
Ve bu şekilde 2-2 dizelim. Şimdi tekrar bir 30 dakika dinlenmeye alacağız hamurları. Üzerine hafifçe kapatıyoruz. Çok fazla bastırmayalım. Yine oda sıcaklığında. Bu esnada da fırını 220 dereceye alt üst konumda ısıtmaya başlayalım. Şimdi öncelikle bu bekleyen hamurları bir pişirme kağıdı serili tepsinin içine alacağım. Daha sonra da fırını ısıtmaya başlarken fırının içerisine ters çevirdiğim fırın tepsisinin üzerine pişirme kağıdını kaydıracağım. Yani önceden ısınmış tepsinin içine pişirme kağıdını kaydırmış olacağım. Evet, bakın bu şekilde kaydırdım ve 18-20 dakika içerisinde bu şekilde kabarıyor ve mis gibi muhteşem ciabatta ekmeklerimiz oluyor.